Salih'le Efe mi kazanır yoksa Mert'le Mehmet mi?
Şimdi biz bunları çiğ çiğ yiyeceğiz. Sonra da pişirip akşama doğrayacağız. Bu kadar. Yani Salih zaten ağlayacak, o kesin. Efe zaten ona dolaşıp girecek. Son kelimemiz de onlara esip geçeceğiz.
Bu malları biz net yeneceğiz. Çünkü o şeyleri, darrakları küçük. Onları çok rahat yeneceğiz. Ağlayacaklar.
Onları pişirip pişirip tak tak yapacağım.
Yok önermiyorum.
Hem de şu var ya şu. Hani ağlıyordu ya, orada görüşeceğim. İlk sen atacağım Katoş.
O ayağını böyle kıra kıra kaldıracak.
Şöyle oku.
Mikrofonu kırmayın.
Tamam. Son sözümüzle yeneceğiz.
Haydi.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Salih! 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 Salih el ver Salih. Salih. Bu arada ayağını kaldırınca maç biter ha.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus.
Salih gel. Hayır sen o kişi kal. Hayır, hayır öyle değil. Salih gel. Gel gel. Elini arkaya getir. Hadi. Lan.
Oh! Oh! Oh!
Gel gel.
Olur da gelmez, olur ya gelmek istemez. Diriz canın sağ olsun, avuçlarında
Sakatlık. Aha bu kardeşimiz sakatlık yaptı. Efe şaşırtıyor. Elini verdi. Mehmet mutasyon geçiriyor.
Bitti.
Ve yendi.
Arkadaşlar bunun sonucunda Mert Geril kazanıyor. Biz anlamamıştık. Görüşürüz. Yorumlara yazın kim daha iyi olduğunu.